Ben Mehmet Telatar.
Ee, biraz anlatır mısınız? Nasıl gidiyor hayvancılık? Nereden geldiniz? Neredeydiniz? Ee, buyurun.
Hacıvanak Yaylası'ndaydım. Ee, işte indirdim daha iki üç gündür hayvanlar getirdim. İyi, yem çok pahalı, çok sıkıntı var. bin sekiz yüz lira otun kilosu.
Evet.
E, bu hayvan aşağı yukarı yer altmış yetmiş ton ot. Hayvancılık çok zor yani. Bakımı çok zor.
Peki e, ne istiyorsunuz? Bir e, teşvik ya da yardım, e, destek?
İstediğimiz şu, sağ olsun devlet büyüklerimizden yem desteği istiyoruz. Başka bir şey yok. Yoksa yani maliyetler düşük olsa elli, şu anda elli baş mal var, yüz tane yaparım. Et para ediyor, e, süt yağ para ediyor. seksen lira bir avuç yağ. Dağlar, meralar bomboş. Yapan yok. Her şey yani işi kendinden yaratacak. Her şeyi devletten beklememek lazım.
Evet.
Devletten tek istediğimiz bize yem desteği versin. E, yem maliyetleri biraz daha düşerse bu işte para vardır yani. Gençlere tavsiyem budur. Bu genç işidir. Yaşlı işi değil. Ve ülke ekonomisine de katkıda bulunur yani. E, milyarlarca dolar dışarıdan hayvan ithal ediyoruz. Kendi ülkemizde her imkan var. Meralarımız boş. Tüm gençlere tavsiyem işte herkese iş. Bir hayvan aylık e, üç lira dört liralık süt gelir. Yani bir memur maaşı kadar gelir getirir ayda.
Evet.
Süt satarak, yağ satarak, peynir satarak her, her şekilde e, kat verimli bir iştir bu.